Ben Adem Hoca, herkese selamlar. Bir TYT dil bilgisi denemesiyle karşınızdayım. 12 tane çok güzel soru var arkadaşlar. Gerçekten sorular güzel. Bilen için kolay. Full yapılacak sorular var arkadaşlar. Bundan dolayı 12'de 12 yapan arkadaşlar sorular kolaydı desin. Ama bir yanlış, iki yanlış, üç yanlış olan varsa ne yapacağız? Önemli olan yanlış yaptığımız soruların doğrusunu öğrenmek, farklı soru görmek, bilgimize bilgi katmak arkadaşlar diyorum ve denememize başlıyorum. Birinci sorumuz. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin kökünün türü. Hocam önce soru kökü, kökünün türü. Kök ya isimdir ya da fiildir. Tamam mı? Şimdi inancında sağlamdır. İnanmaktan. İnanç hocam bir defa fiil. Bundan dolayı B ve C gitti değil mi arkadaşlar? Sonra onun kadar alınganlıkla, alınganlık hocam. Şimdi bunun kökü ne? Almaktan alınmak, alınmaktan alınganlık. Aslında 3 tane yapım eki var. Kök, fiil, almaktan alınmak hocam olması lazım. Bundan dolayı A ve D olabilir. Bu sert adam zarifti, tatlı ve nüktedandı. Arkadaşlar tattan tatlı. Ha burada hocam tatmaktan tatlı olabilir mi? Hemen şunu not alalım. Cılıklısız ekleri vardı hatırlarsanız. Cılıklısız. Bu ekler arkadaşlar isimden isim yapım ekleri. Bundan dolayı tattan tatlı, canlı, kanlı, ünlü, evli, sulu gibi bundan dolayı isim olması lazım. Yani fiil, fiil ve isim diyorum. Oldukça güzel ama dikkat isteyen bir soruydu. Denememizin ikinci sorusu bir noktalama sorusu. Gerçekten güzel bir soru. Hangileri yanlıştır demiş. Bulutlardan kurtuldunuz mu? Karşınıza çıkan o yalın, o sessiz dünya birden yepyeni bir anlam kazanıverir. Neydi kuralımız? Cümlenin ortasındaki m, m eki aslında soru da olsa zarf fiil anlamındaki ınca anlamındaysa kesinlikle bir noktalama işareti getirmez. Yani akşam oldu mu içime bir hüzün düşer. Ya da bulutlardan kurtuldunuz mu karşınıza çıkan. Buradaki mu eki arkadaşlar soru eki ama cümlenin ortasında olduğundan zarf fiildeki ınca anlamında olduğundan noktalama işareti gelmez. Yani bir arkadaşlar yanlış. O yalın sessiz diyor. Bu eş görevli kelime yalın. Virgül gelebilir. Kazanıverir nokta. Bu sessiz güzellik bir tuzak oluverirdi. Yani özneden sonra virgül gelebilir. Uçağın altında ne insanların gidip gelmeleri vardır ne kentlerin gürültüsü. Hocam nene tekrarlı bağlaç olduğundan dolayı bağlaçtan önce ve sonra hiçbir zaman noktalama işareti gelmez. Bundan dolayı 1 ve 5 diyoruz sevgili arkadaşlar. Bursa.
Üçüncü sorumuz bir cümle ögesi sorusu. Doğru sıralanışını vermiş yine. Ünlü oyuncunun annesi birkaç demet papatya toplamadan eve gelmezmiş. Gelmezmiş yüklem. Kim? Ünlü oyuncunun annesi özne. Birkaç demet papatya toplamadan, madan zarf fiil eki, ne zaman, nasıl toplamadan hocam zarf tümleci. Nereye, eve, dolaylı tümleç. Bundan dolayı özne, değil mi? Zarf tümleci, dolaylı tümleç ve yüklem, yani Bursa olması gerekiyor arkadaşlar. Oldukça güzel ve kolay bir soru. Arkadaşlar bu dördüncü soruyu yapan arkadaşı tebrik ediyorum. Güzel bir soru. Geldi daha önce böyle bir soru ve yine gelebilir. Şimdi belirtme durum eki almıştır diyor altı çizili sözcüklerden. Belirtme durum eki ne arkadaşlar? Hal eki yani. I, I, U, Ü eki yani. Hal eki. Yani iyelik eki olmayacak. İyelik eki olmayacak. Ahmet Haşim'in resmi. Bilmeyenler not alsın. Bu tamlanandır arkadaşlar. Okulun kapısı gibi Ahmet Haşim'in resmi. Buradaki i iyelik ekidir. İyelik eki tamlanan ekidir. Resim Ahmet Haşim'e ait. Ya bundan dolayı bir belirtme durum eki değil arkadaşlar. İyelik ekidir, tamlanan ekidir. Sonra yine bu alın kadar büyük, sağlam, ortası çukur, fırlak bir çene. Ha, onun ortası hocam. Bakın onun ortası. Zaten buradaki S eki iyelik eki. S kaynaştırma I iyelik eki. Hocam buradaki ortası onun ortası. Yani tamlanandır, iyeliktir hocam. Aitlik ekidir. Belirtme durum eki olamaz. Kaşlar yukarı doğru çekilmiş. Uçları biraz kırık uçları. Yani neyin uçları? Kaşların uçları hocam. Buradaki lar eki. Üçüncü çoğul iyelik eki hocam. Aitlik, iyelik, tamlanan hocam. Uçları, kaşların uçları. Hocam bu da olamaz. İyelik. Biraz kırık çizgi. Hocam burada zaten iyi yok ki. Çizmekten çizgi. Bu nedir? Fiilden isim yapım eki. Yani bir defa bunu direkt eliyorum. Burada zaten yapım eki var. İyi sesi yok. Şimdi hevesi. Arkadaşlar hevesi iyelik eki gibi onun hevesi. Değil mi? Annemin hevesi, babamın hevesi ama öyle değil. Okuduğunuz zaman cümleyi yüzü taşkın bir neşe, taşkın bir öfke, taşkın bir hevesi barındırdı. Yani herhangi bir heves, birisine ait olmayan ortada hal. Ondan dolayı buradaki 5'teki C arkadaşlar nedir? İyelik eki değil de bir belirtme hal ekidir. Ama şöyle deseydi hevesi kursağında kaldı. Yani hevesi yarıda kaldı. Onun hevesi oldu. Ama buradaki heves taşkın bir heves. Herhangi bir heves anlamında cümlenin anlamı çok önemli. Ondan dolayı E diyoruz. Gerçekten güzel bir soru, yapanı tebrik ediyorum.
Beşinci sorumuz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinin nesnesi belirtili ad tamlamasından oluşmaktadır? Önce nesneyi bulalım ya da belirtili ad tamlamasını bul. İstediğin şekilde çözebilirsin. Deniz güzelleri çoğunlukla yosun tuttuğu için yelkenlilerin altını yoklar. Yoklar yüklem hocam. Yoklayan deniz güzelleri. Niçin? Çoğunlukla yosun tuttuğu için neyi yoklar? Ha, yelkenlilerin altını hocam ben burada nesneyi buldum. Belirtili nesne aynı zamanda bu belirtili ad tamlaması. Deniz güzelleri neyi yoklar? Kimi yoklar? Yelkenlilerin altını. Hocam cevap A diyoruz. A'daki nesne aynı zamanda belirtili ad tamlaması. Çeldirici şık var mı? Neyi omuzlar? İşte tekneyi. Yani buradaki nesne tek kelime. 3'e baktığımız zaman olur. Teknenin odasına sürülenler. Bir defa burada sanırım nesne yok. 4'e baktığım zaman bu zamanlarda gemiciler ellerine geçerse gürültü yaparak onları kovalama. Neyi kovalamaya çalışıyor? Onlar burada da nesne tek kelime. Denerler, kurtulmayı denemek, yüklem. Geceleyin ise çıraklığın yanına onlardan. Burada her zaten nesne yok. Bundan dolayı cevap A diyoruz. Oldukça kolay ve net bir soru. Evet, 6. sorumuz. Bu parçada numaralanmış sözcükte hangisi zamir değil? Arkadaşlar zamir 2 yıldır yani 2019-2020 TYT'de karşımıza çıktı. Zamiri iyi bilmemiz gerekiyor. Zamirler her zaman önemli sözcük türleridir diyorum. Hangisi zamir değil? Oyundan sonra işçilerimize soruyorlar. Senatörlük sizin. Arkadaşlar siz kelimesi ek alabilir, zamirdir. Zaten zamirler ek alabilir. Sizin kelimesi kişi zamiridir. Yani bunu fazla kurcalamaya gerek yok. Sizin kişi zamiri hocam. Ne diyorsun? Bakın buradaki ne çok önemli. Bu neye bazı arkadaşlar zarf diyebilir. Hocam önünde fiil var çünkü. Demek fiil. Ama hatırlarsanız ben çok sık şunu söylerim. Ne kelimesi neyi anlamındaysa her zaman soru zamiridir. Ne eğer niçin anlamındaysa her zaman zarftır. Mesela şöyle deseydik, yani ne bakıyorsun? Niçin? Ne konuşuyorsun kardeşim? Niçin anlamındaysa zarf olur. Ama buradaki ne diyorsunuz? Yani neyi diyorsunuz? Bir kelimenin, cümlenin, bir ismin yerini tuttuğundan buradaki ne de arkadaşlar soru zamiridir. Tamam arkadaşlar. Bana ne aldın? Neyi? Soru zamiri. Ne bakıyorsun? Niçin? Soru zarfı. Bunu bilelim. Sonra 3'e baktığımız zaman biz zaten kişi zamiri. Hocam kaç soru ama isme geldiğinden soru sıfatı hocam. Kendi kelimesi zaten dönüşlülük zamiri. Bundan dolayı Denizli diyorum çünkü soru sıfatıdır o sıfat.
Evet arkadaşlar, 7. sorumuza geldik. Umarım şu ana kadar 6'da 6 yapmışızdır. Bu parçada numaralama sözcüklerin türü, hocam sözcük türü sorusunu. Evet, bu tip sorularda yine sınavda karşımıza çok sık geliyor. Sırayla hangisi? Doğal gerçekler, gereçler. Nasıl gereç doğal? Hocam sıfat bu yani. Kesinlikle sıfat. Yani ya C olacak ya da E olacak. Doğal gereç, kadar. Kadar kelimesi her zaman her yerde edattır. Gibi kadar için üzere değil mi? Kadar. Bundan dolayı hocam edat. Bundan dolayı CE yine yarışıyor. Olursa olsun güzeli. Arkadaşlar buradaki güzeli adlaşmış sıfattır. Tamam mı? Adlaşmış sıfatı genelde isim olarak alırız neticede. Adlaşmış sıfat ayrı soruyorlar ama sözcük türü olarak isim de işlenir. Bundan dolayı güzeli kelimesi arkadaşlar aslında güzel insanı, güzel şeyi neticede ad, sıfat ama adlaştığından dolayı ad dememiz lazım. Evet, C ve E yine yarışıyor. Sessizce gösterir. Nasıl? Sessizce durum zarfıdır. Zarftır, bundan dolayı cevap C diyoruz. Geldik 8. sorumuz, ses olayı. Hangisi vardır demiş bakın. O genelde yoktur ama vardır demiş. Hocam vardır. Kolay bir soru ya. Hissen yok. O hocam hissetmek. O histen hissetmek. Oradaki S nedir? Ünsüz türemesi. Bundan dolayı cevap ünsüz türemesi demiyoruz ve dikkat ediyoruz arkadaşlar, değil mi? Burada bir kandırmaca var. Hissen. Kelimenin kökü hisse hocam. Kelimenin kökü hisse ki. Ne burada? İyilik eki. Yani burada bir defa bir ses olayı yok hocam. Hissetmek, affetmek, reddetmek değil. Hissen yok mu akşamda sen? Buradaki hisse, kelimenin kökü hisse hocam ünsüz türemesi olamaz. Evet. Sen öğleden beri bu renk renk, bu çeşit çeşit söylenen şarkının artık haricindesin. Haricindesin. Evet. Nerede var arkadaşlar burada? Baktığımız zaman artık haricindesin. Ha, hariç, harici hocam, hariç. Ç ünsüzü ünlüyü görünce yumuşamış. Hocam ünsüz yumuşamasının diğer adı ne? Tabii ki ünsüz değişimi. Cevap Denizli diyoruz. Yapalım şu 9 arkadaşlar. 9. sorumuz. Yine bir noktalama işaretleri. Hangileri yanlış? Hakikat şu ki nereden ve nasıl geldiğine bakılmaksızın musiki ile temasın doğurduğu 3 şekil var ve bunlar ayrı ayrı ruh halini karşılıyor. Hocam ki bağlaç değil mi? Ayrı yazılan ki bağlaçtır. Hocam bağlaçtan önce sonra virgül gelmez hocam. Kesinlikle bir de hata var. Kesinlikle bir de hata var. Tamam mı? Bağlaç çünkü ayrı yazılan ki bağlaçtır.
Şimdi 3 şekil var ve bunlar demiş. Hocam buraya 2 nokta gelecek. Değil mi? 2 nokta gelmesi lazım. Çünkü 3 şeyi izah ediyor. Nameden bir ağaç, nameden bir yüz, nameden bir yüz. Şimdi 3 şey demiş. 3 şeyi de söylemiş. 3 nokta olmaz. Buraya nokta olması lazım. Bundan dolayı cevap denize diyoruz. Bursa diyoruz. Oldukça güzel bakın. Şu 3 şeye dikkat edeceğiz. 2 nokta gelecek ve 3 şeyi söylediğinden dolayı nokta ile bitirmesi gerekiyor. Bundan dolayı cevap Bursa demiş olduk. Evet, geldik 10. sorumuza. Hangisinin örneği yoktur demiş. Karma dil bilgisi sorusu. Ölümüne neden olan tüberküloz hastalığının pençesinde yıllardır kıvranmakta olan Franz Kafka. Şimdi mesela burada olan nedir burada? Sıfat fiil. Bir defa D gitti. Hocam bağlaç demiş. Şurada ben hemen V'yi gördüm. Bağlacı ne yaptık? Eledik. Edat. Edat var mı acaba? He. Züra'ya doğru. E doğru. E doğru. Hocam e doğru nedir? Edattır bakın. Bu da gitti. Sonra bakıyorum. Zarf fiil, isim fiil. Çok güzel. Aynen 2019 TYT'deki soruya benzetmişler. Güzel. İsim bir sıfat fiil mi? Şimdi baktığımız zaman burada mak eki var. Hocam bu isim fiil. Hapsetmek var. Mek isim fiil. Girmeyi. Hocam m isim fiil. Hocam şu yaşındaykendeki ken zarf fiil değil mi? Evet, ken zarf fiil ama fiile gelirse isme gelen ken zarf fiil olmaz. Bakın bu aslında dikkat etmek gerekiyor. Bundan dolayı kesinlikle zarf fiil yok arkadaşlar. İsim fiil var. Birkaç yerde bulduk. Şu istediği sanırım sıfat fiil değil mi? Sıfat fiil. Bundan dolayı burada da olan var. Bak yine sıfat fiil var. Geçtik. Cevap E zarf fiil diyoruz. Hemen şu 11. soruyu tokatlayalım arkadaşlar. Bakalım. Hangisinin yazımı yanlış? Hangisinin yazımı yanlış? Motorlarındaki deki daki her zaman bitişik yazılır. Sıfat kesilir. Çoğu zaman doğru. Kapkaçak arasında yüzüstü. Arkadaşlar buradaki kapkaçak ikilemedir. Kapkaçak eşya anlamında. Hani bu MPRS'li sözcükler var. Mesela kapkaç desek bitişik olurdu. Hani kapkaç. Emir kipi olan kelimeler bitişik yazılır. Kapkaç. Bir de sapsarı, kaskatı. Bu yani burada MPRS'li pekiştirme anlamı da yok. Çoğu zaman haber vermeden kapkaç gürültüsünü andıran kapkaç ikileme olduğundan doğru yazılmıştır. Arasına doğru. Yüz üstüne bakın hatırlayın alt, üst, üzeri sözcükleri somut yer anlamında değilse bilinçaltı, şuuraltı, ayakaltı gibi, gözaltı gibi bitişik yazılır hocam. Bu önemli bilgiydi. Yüzüstü kelimesi bitişik yazılması gerekiyor, gerekiyor, gerekiyor mantığını anlattım.
Geldik son soruya. Evet. Şimdi merak ediyorum gerçekten 12'de 12 kaç kişi var? Yani full yapanlar arkadaşlar hemen yorumlara yaz. Hocam full yaptın. Tamam mı? Sorular kolay ama çıkabilecek sorular. Güzel sorular. Son sorumuz. Büyük harflerin kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır. Büyük harflere odaklanalım. Kartal ve Şimşek önceki dönemlerde Yunan tanrısı Zeus'u sembolize etmekle kullanılmıştır. Yunan büyük, Zeus büyük, Tanrı küçük hocam. Tanrı kelimesi küçük çünkü Yunan tanrısı Zeus, Tanrı kelimesi küçük. Kartal ve Şimşek, buradaki şimşek arkadaşı bir şey sembolize ediyor. Cins isim yani. Kartal ve Şimşek yani bir özel bir ad değil. Sembolize etmekle kullanılmıştır. Yani bir sembol adı olduğundan, bir özel bir ad olmadığından doğru. A'da bir hata yok. Tuna Nehri, nehirler büyük arkadaşlar. Ağrı Dağı gibi değil mi? Yani Almanya'nın ara yönler küçük ve bitişik yazılıyordu. Rusça büyük, Karadeniz doğru hocam. Türk bayrağı tüzük, kanunlar, tüzükler, yönetmelikler bunlar büyük yazılır. Çok önemli. Bakın burada hata yapan arkadaş olabilir. Tüzükler, kanunlar büyük yazılır. Türkiye'den doğru. Yorgun, Herkül, heykele. Neydi kuralımız? Tablo kelimesi, heykel kelimesi, şiir, marş, roman, eser kelimesi küçük yazılır. Yani heykelin adı büyük ama heykel kelimesi küçük. Yani ne diyelim işte tablonun adı büyük ama tablo kelimesi küçük. Bu önemli bir maddeydi arkadaşlar. Burada hata yapılmıştır. Yoksa Tevfik Fikret, Cenab-ı Şahabettin, Servet-i Fünun doğru. Dönemler zaten büyük ve kesim işaretiyle yazılır. Bundan dolayı cevap Deniz demiş olduk. Arkadaşlar hepsini doğru yapanları tebrik ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi muhakkak ihmal etmeyin arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. Yine deneme çözmeye, soru çözmeye devam edeceğim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere değerli arkadaşlar.